Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi keşfedeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Basıyorum hemen. Çok güzel olmuş bu arada dünya. Bayıldım. Tek kelimeyle mükemmel olmuş. Bu arada arkadaşlar ben hiç Paskalya güncellemesinde oynamadım. Yani öyle diyeyim size. Çünkü ben biraz PKX'de geç başladım. Aslında erken başlamıştım 2023 gibi ama silip yüklüyordum de hesap kaydetmeyi bilmiyordum. O yüzden. Wow, çok güzel olmuş dünya. Bence çok güzel olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakayım etkinlik bile tek kelimeyle mükemmel. Gene böyle kıyafet veriyor. Bence çok güzel. Tişörtü verilen tişört bence çok tatlı. Şöyle ben almıştım. Bence çok tatlı. Ben uyumlu olsun diye arkadaşlar bu bedava verilen çantadan taktım. Bu arada arkadaşlar çekiliş var. Katılın unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi çekiliş var. Ve bu bebek dedim ama ben bunu büyütebilirim. Yani size 5. seviye verebilirim. Şöyle bence çok tatlı. Arkadaşlar gittim binek yaptım. Bunu binek yaptım. Uçmuyor. Olacak şey mi? Ha bakın arkadaşlar bunları topluyoruz böyle. Bir dakika olmadı. Ha bu şey galiba. Yılbaşında da vardı arkadaşlar. Grinch'leri topluyorduk. Bunda da arkadaşlar tavşanlar topluyoruz. Zaten ne diyorlar? Arkadaşlar spoiler'da diyordu. Grinch 1 milyon havuç toplamış. Ve size çok güzel bir haberim var. Bir arkadaşlar şapka vereyim. Şapka ne diye sorarsanız hemen size göstermek istiyorum. İnşallah duruyordur. Durmuyorsa gösteremeyeceğim ama ekrana koymaya çalışacağım. Gözükmüyor. Arkadaşlar ben ekrana koymaya çalışacağım. Şöyle bir şapka gelecek. Gözükmüyor ama böyle bir tane şapka arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bakayım basıyorum hemen. Arkadaşlar ben sabah oyuna girdim ve bu kutuyu açtım. Neden açtım bilmiyorum. Etkin bilgisayarıma bakmak istiyorum. Gerçekten inanılmaz. Bu arada arkadaşlar havayı zıplatıyor ve toz çıkarıyor. Aa, gerçekten çok güzel. Paramı biriktireceğim, bunları alacağım. Bence sanki gerçek ev eşyalarına benziyor. Bence güzeller. Yeni gelen şeyler bunlar gelmiş. Bunları kesinlikle alacağım. Bunlar lazım. Evim biraz süslesin. Çünkü hiç Paskalya güncellemesinden bir eşyam yok. Yarın inşallah bayağı şey çıkar. Bugün benim arkadaşlar o kutuyu açtım. 85 bin çıktı ve bayağı şey aldım. Bundan bilmiyorum. Bundan belki alırım. Bu da güzel arkadaşlar ama Yani para biriktirebilseydim bu evi alırdım ya. Bu ev güzel yani, alınır. Bahar yumurtası. Bunu kesin alacağım arkadaşlar. Çok tatlı değil mi ya? Bunu mutfağıma koyarım. Bunu da odama koyarım. Yani bunu kullanmam pek. Bunu da belki ama şunu kullanırım kesin. Bir de bunlar geri gelmiş. Çikolatalı lollipop, çikolatalı bisiklet, çikolata tavşan kıyafeti. Ben bunu belki alırım. Kullansam kullansam bunun şeyini kullanırım arkadaşlar. Çantası daha güzel çünkü. Bunun ne olduğunu hiç anlamadım. Bundan da alırım arkadaşlar. Ben bunu da bayağı beğendim. Çok tatlıya benziyor. Sonra bu eski diğer güncellemelerden. Bu arada hala indirimlerden onlar gelmedi. Ha, bu arada bunlar gelmiş. Bar kıyafeti. Ben bu tavşan yoldaşı alacağım. Gerçekten çok tatlıya benziyor. Sonra bunlar gelmiş. Belki almam bunları. Ama o şeyi tekrar alabilirim. Eski Paskalya güncellemesi petleri gelmiş. Arkadaşlar ben galiba şey alacağım. Ne diyorlar? O Paskalya güncellemesi tavşanını alacağım. Bir de neydi onun adı? Unuttum ya. Bir de o tavşan şeylerini falan alacağım. Gerçekten arkadaşlar PKX'nin bizi dün düşünmesi çok güzel olmuş. Yani bu uçağı alanlar bence çok boş yere aldılar. Çünkü geldi. Hatta daha büyük arkadaşlar. Bence çok boş yere aldılar. Yani geldi. Biraz sabretseydiniz. Bakın ben almadım. Yani alamazdım da. Bence çok tatlı olmuş. Şöyle bakalım. Kıyafetlere bakmadım. Şuradan bakayım. Aa, Melek çok güzel olmuş ama hepsi paralı. Kızın üstünü beğendim. Yani ben olsam kesinlikle saçı kullanırım. Saç çok tatlı ve yüz Hello Kitty'ye benziyor arkadaşlar. Hello Kitty'nin yüzü. Ben bunun şeyinde, kombinde tek beğenmediğim şey ayakkabı oldu. Erkeğin ayakkabısını daha beğendim. Erkekten en çok bunu beğendim. Şu üstünü beğendim. Ayakkabısı. Ayakkabısı Şirinler güncellemesinde Şirin Baba'nın güncellemesine yani Şirin Baba'nın ayakkabısını falan benzettim. Mobilyalara ne desem bilemiyorum. Mükemmel, hele şu koltuk. Yani mükemmel. Belki yakında PKX'de şey getirebiliyor. Bir tane beyaz melodi vardı. Onu getirebilirim. Şöyle petler böyle. Bu arada arkadaşlar bence bunlar çok güzel olmuş. Yani 40 elmasa bir tane, 160 elmasa 5 tane. Ama biraz indirseydi fiyatın iyi olurdu. 100 elmasa güzel olurdu. Yani keşke şuraya hepsini ekleseydi. Mesela ne diyorlar, kasklı yine tavuğunu ekleseydi mesela. Sonra Sugarus tavşanı ne var? Onları ekleseydi güzel olurdu. Galiba efsanevi oldukları için eklenmişler. Bakacak bir şey kalmadı ama bir şöyle bakalım. Ben buna da bayıldım. Yani kuru dediğim gibi Kuromi'nin aynısı gelmiş. Bakın tamam böyle. Gerçekten çok güzel olmuş. Bayıldım tek kelimeyle.
Ama ben diğer Paskalya güncellemesinde beğendiğim tek şey etkinlik biletindeki taç arkadaşlar. Kesinlikle mükemmel. Arkadaşlar bu arada ben üyelik açmak istiyorum. O yüzden izlenmeleri biraz arttırsak sevinirim. Bu arada arkadaşlar size bir şey demek istiyorum ama tam bilgim yok. Birkaç güncelleme, yani belki 2 gün 3 gün sonra şu kulaklığı getirebilir PKX'de. Bence kesin getirir arkadaşlar. Ve gerçek paraya olmaz bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani olsa olsa 20 bin, 10 bin falan olur. Çok güzele benziyor. Yani bence bunun PKX'nin gerçek parayla getireceğini düşünmüyorum. Umarım gerçek parayla da getirmez. Çok tatlışa benziyor. Getirmesin yani. Gelse gelse en az 50 bin. Sonra ne bileyim 20 bin, 10 bin dediğim gibi böyle fiyatlar da gelir. Hiç bakmadık Skyline'imde. Bakalım ne diyorlarmış. Admin bana bahar vaktinin en çok çikolata yenen zamanı olduğunu söyledi. Ayrıca gizli diyar bulabileceğimiz oyunlar da oynuyoruz. Evet bu arada size göstereceğim. 1 milyon adet havuç, minik havuç buldum. Bu az mı çok mu? Nimde'ye bakalım. Nasıl yani 1 milyon minik havuç mu? Acayip hızlısın Sky. Bunları nereden buldun böyle? Yıldızlı olabilme yeteneğinle ilgiliydi. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Yeni oyun geldi. Mükemmel. Bu oyunu bilmeyen yoktur zaten. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada yeni bir dans, şöyle bir tane hareket vardı. Ve size bir şey demek istiyorum. Bu bana bedava geldi. Şu hareket var ya. Arkadaşımın PKX hesabında bakıyorduk arkadaşlar. Ve arkadaşlar ona aldım kendim. Bu bana bedava geldi. <laughs> Bilmiyorum ben mi aldım ama bu bana bedava geldi arkadaşlar. Bilmiyorum, hata var galiba. Ve bu bana dediğim gibi bedava geldi. Evet, şu oyuna bakmak istiyorum. Arkadaşlar bu oyun 2021'de ya da 2019 yılında gene vardı arkadaşlar. Ben öyle biliyorum. 2000 kaç yılında geldi hatırlamıyorum Paskalya güncellemesi ama vardı bu. Kesinlikle vardı. Ben daha yeni oyuncu oldum ki. Pek eski oyuncu değilim. O yüzden bilmiyorum. Oynayacağız bakalım. Keşfettim ama sizinle birlikte bakmak istiyorum. Burada arkadaşlar sürpriz kutu var ama ben bulamadım sürpriz kutunun yerini. Şöyle başlayalım. Yumurtaları en çok toplayan galiba kazanıyor. Gördüm ama arkadaşlar o sürpriz kutuyu bulamadım. Arayacağım şimdi. Nasılmış? Ha şöyle. Yumurtaları topluyoruz. Şöyle bir dakika. Şöyle gitmek istiyorum. Bence güzel oyun olmuş yani. Allah Allah.
Ya tatlış olmuş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim evimi beğenirseniz sevinirim. 20. seviye olmaya çalışıyorum. Yani bana arkadaşlık isteği attığınızda ben de kabul edersem lütfen, ama kimi eklersem ekleyeyim lütfen benim evimi beğenin arkadaşlar. 23. seviye olmak istiyorum. Ve bana tek verilen şey oyunla kişilerin girmesi ve arkadaşlar like sayısı. Like sayısını bence doldururuz arkadaşlar. Doldurursanız sevinirim arkadaşlar. Ve evimi beğenirseniz 128 beğeni lazım. Bence halledersiniz ya. Halledersiniz. Aa, ne oldu? Bir şey oldu arkadaşlar. Ne oldu? Aa, kazandım mı? 1200. Bu ne ya? Ne kadar banlı arkadaşlar, anlamadım. Ya ben şu şapkayı alamadım arkadaşlar ya. Of. Herkes aldı. Tekrar oynayacağım arkadaşlar. Bakın herkes ama herkes almış. Bulamadım arkadaşlar onu ya. Of. Evet, bir saniye ve hadi bakalım. 1200 mü veriyor, ne kadar? Şu an arayacağım onu. Bakalım nerede varmış. Şurada var. Bir dakika. Hayır. Abo <laughs> gittim. Bu arada arkadaşlar sizlere bir şey söylemek istiyorum. Yani size mutlu bir haberim de var. Canlı yayını artık açıyorum arkadaşlar. YouTube bana canlı yayına engel vermişti ve onu Şükrü kaldırmış. Ve sizlere bir soruda yardıma ihtiyacım var arkadaşlar. Canlı yayın yaparken profilimiz var yanında bildiğiniz üzere. Profil resmi var arkadaşlar. Canlı yayında işte profil var ya, profilde de resmimiz falan oluyor. Bende o profil resmim yok arkadaşlar. Sade. Onu nasıl ekliyorsunuz ya da ekleyen varsa biliyor mu nasıl eklediğini. Gerçekten bu konuda takıldım, nasıl ekleyeceğim bilmiyorum. Kimse de bilmiyor galiba. Bilen varsa bana bu konuda yardımcı olabilir mi? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.